Bilmiyorum. Diğerlerine bakamadım. Ben çok izleyemedim yayında izlerim diye. Sadece bizimkinin yerini açacağım bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Benim takımım çünkü.
E-spora nasıl giriş yaptın?
E-spora yani lisedeyken staj yaparak başladım yani.
<laughs> Yani bizim koç da güvenlik midir kardeşim? Ben anlamadım bu işi ya.
Normalde telefonum çok kötüydü. O telefonla oyun oynamak istemiyordum ve e-sporda da bir şeyler başarmak istiyordum. Bunu başarmam için de normal bir şekilde para kazanmam lazımdı ve 4-5 ay dezenfektan yapmaya falan başladık lisede.
Ne yapmaya başlamış?
Dezenfektan.
Nasıl yani?
Dezenfektancılık mı yapıyormuş yani?
Yani dezenfektan yapıp satıyormuş.
4-5 ay dezenfektan yapmaya falan başladık lisede. Aylık 200 TL, 300 TL biriktirerek telefon alıp buralara kadar geldim.
Ya ben 3-4 yıl önce işte oyuna ilk
Bilmiyordum bak bunu.
Vay be, ben de bilmiyordum.
çıktığımda
<laughs> Ya şu ikisi çok iyi değil mi? <laughs> Bak gerçekten bunlar da Doğu PG Sasuke ikilisi ya bunlar da. Böyle bir şey. Ama bu arada ben size şunu söyleyeyim. Kalse gerçekten bu arada bilmiyorsunuz ama Kalse ailesine falan bakıyor arkadaşlar yani bu yaşında. Gerçekten yani uğraşıyor. O yayınları falan böyle sürekli açması etmesi, çalışması, sürekli antrenmanda olması, sürekli PUBG Mobile oynaması. Adam gerçekten ailesine bakıyor. Çok kral bir bedel ödeme hikayesi var yani Kase'nin. Bir gün kendisi ben anlatmayayım da kendisi anlatır. Bir gün canı sıkkınlığı anlatır, kesin anlatır. Çünkü böyle ders niteliğinde motive edebilecek bir şeyleri var. Yani olayları var. Ama yani her birinin bir ayrı bir bedeli var ama KS'nin çok ayrı bir bedel ödemesi var. Yani bir de hamsici gibi bedel ödeyebilirsin arkadaşlar. Kanada'dan kaçarsınız, <laughs> Türkiye'ye gelirsiniz.
Anladım. <laughs> Ama o da bir bedel sayılır şimdi, öyle deme.
Bulaşık yıkamaya. Aynen. O da bir bedel, büyük bedel. Bayağı büyük bedel bu arada.
Crew Challenge turnuvası vardı. İşte 30-20'li yaşlarında arkadaşlarım vardı. Onlarla oynuyordum. Arkadaş
30-20 yaşlarında arkadaşlar, kendisi 15 yaşında.
abiler vardı. Onlar dedi işte Berkin çok oynuyorsun falan. Ondan sonra işte yavaş yavaş bir abi klan kurmuştu. O klandan işte e-sporcular çıkmaya başladı.
Ulan Lonca savaşları arkadaşlar.
Sonra yavaş yavaş Türkiye'de işte 2-3 tane turnuva oldu. Onlara hepsine katıldım.
Kalse yazmış lan bana. Ağlatma be abi beni. Ne alakası var amına koyayım? Niye ağlayacaksın? Siktir git. Siktir git. Ne alakası var? Sen yerde kulağın mı var ya?
Nereden görmüş lan hakikaten hemen?
Nereden gördü? Nereden şey yaptı? Piçe bak, ağlatmaymış. <laughs> O turnuvada bir şey yapamadı. Sen o, bak nasıl seni ağlatıyorum. Sen bekle. Nereden görmüş bu? Aa, yayını izliyor telefondan. <laughs> Al. Hadi.
Allah Allah.
Gerek yok kardeşim.
Fero Bey.
Öyle başladık.
Arkadaşlarımla kurduğumuz bir takımda PMCO'ya kayıt atmıştık. Oradan yavaş yavaş tırmana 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 çıktık işte.
<laughs> Tipe bak.
Bir daha o ana dönsem o maçta şu hatayı
Eski oyuncumuz Nox.
Kurtarma anı bizi bitirdi.
Timber bir ara...
Yalnız koçun göbeğiyle Silas'ın göbeği
Keşke yapmasaydım.
Aynen.
Timber bir ara düşmüştü. Rozhok'un karşısında şey var. Böyle evler var. Alpha 7'a yakalanmıştık. Orada gel dedi. Normalde gitmemem lazımdı. Öyle bir gel dedi ki yani beni manipüle etti böyle yani.
<laughs> Ya bu manipüle lafı geri bak buralara.
Acıdım yani çocuğa.
İşte.
Böyle sürünüyordu önümde. Gittim sis attım sonra Alpha
Drop yok oğlum, gene bir drop muhabbeti geçiyor. Halledeceğiz.
7 beni de vurdu orada. O maç belki ölmesek win alırdık.
Evet, benim de olabilir çünkü İşaretlediğimiz yerde alan hemen orada bitti.
ben ölmesem yani Timber'ı kaybettik almışım.
Çünkü oraya gidiyorduk ve Timber arkada yakalanınca ölünce de biz de onu kurtarmak için takım komple gitti. O çok kötüydü.
Avrupa Şampiyonası'nda iki kişi kalmıştık Rip 7'la beraber ve sahada iki tane Ghost oyuncusu vardı. Sprey attığında finish çekmiş gerçekte ama gerçekte knockmış o. Yani arkadaşı yanında yatıyormuş. Onun haberimiz yoktu. Onun önüne oynadık ve arkamızdan vurdu. O olmasaydı belki o maç win alıp şampiyonluğu alacaktık.
OL'e karşı 1 vs.
Evet biliyorum o muhabbeti. Bad info ya. Info çok önemli ya oyunlarda.
Ama şey muhabbeti geldi artık PUBG Mobile'e. Gördün mü sen onu?
Ne o?
Atıyorum mesela sen bir adama ateş ettin, vurdun mesela.
O Livik'te şu an.
Tuttursan,
O Livik'te şu an.
Nasıl, sadece Livik'te mi o?
Livik'te diye biliyorum o şu an. O daha sonra geliştirilecek. Eğer uygun olursa diğerlerine de koyacaklar. Öyle söyleyeyim.
Ha, yeri otomatik işaretleniyor ya.
Aynen. O yeri otomatik işaretleme var da o Livik'te diye biliyorum. Info ve sürekli konuşmak çok önemli. Öyle öyle. F5 atın düzelsin arkadaşlar. Öyle demeye takılıyorsa ufak bir F5 atın. Erangel'da da mı var? O zaman ben takımı girmeyince öyle oldu herhalde. Nasıl hepsinde var ya? Ha, ayarlardan mı açılıyor? Ben tek one man squad arkadaşlar, ne yapayım? Herkese karşı 1v9.
Aga be. İşaretleyecek kimsen yok değil mi?
Ama var ya gerçekten One Man Squad'ın ayrı bir zevki var da. Ya bu PUBG Mobile arkadaşlarımla oynanınca keyifli ya. Böyle biraz yavaş oynayarak daha keyifli aslında da işte milleti alıştırdık. One Man Squad'a seviyoruz o One Man Squad'ı. Halledeceğiz. Devam.
Kendini bilmesi güzel ya.
Rip 7.
Anıl.
Ben de aynı şekilde Anıl diyorum çünkü çok dağınık.
Benim. Tüm kıyafetlerimi bırakırım öyle.
Yani herkes kendi kıyafetini yıkıyor, ben bununkini yıkıyorum mesela.
Boş adamsın çünkü.
İşin ne oğlum?
Uzak Doğu oyununda en çok korkulan yerlerden biri bu takımlarla
İşin oğlum.
Fark ettiyseniz hiç duramıyor ha.
karşılaşmaktan korkuyor musunuz?
Öyle öyle.
Hep bir şey.
Abi
Bir şey yapıyor.
Hep bir ileri geri.
Takımın en değişik oyuncusu Rip ya. En değişik oyuncusu. Yani takımda iki tane alfa karakteri var. Birisi Rip, diğeri Sylas. İki alfa birbiriyle sürekli fight atıyor zaten. Uzak Doğu oyunda en çok korkulan yerlerden biri bu takıma karşı korkuyor. Kimseden korkmadıklarını söyleyecekler.
Korkmuyoruz.
Hayır.
Hayır.
Korkmuyoruz.
Korkmuyoruz ya.
Korkmuyoruz.
En fazla da bizimkiler söylüyordur o korkmuyoruz muhabbetini. Çünkü hepsini main fight'a atan biziz. Hepsini mainlerden kovan biziz yani.
Sürekli fight odaklılar. Sürekli main, yani main fightlarımız bayağı iyi.
Burada olmasa nerede olmasını isterdiniz?
Nerede olmasını isterdim?
Ben bir tane tatil adasında olmak isterdim.
Maldiv diyecek kesin.
Ben cidden imrendiğim bir şey var, Maldivler.
Bak işte.
Daha önce bu arkadaş gitti.
<laughs>
Keşke orada olsaydı ve gitseydik.
Ben kesinlikle Maldivler'de olmasını isterdim. Hatta geçen sene bir Maldivlere gidildi. Dedim bu sene de olur mu acaba falan filan dedim.
Falan filan.
Var, herkesin bir Maldivler merakı var ya.
Evet.
Ya ne yapacaklar orada ya, Allah Allah.
Abi işte boş adam ya işte bizim Rip.
Hayır da Singapur'da tatil adası.
Singapur'da
İnsan romantik için Maldiv'e gider yani, kız arkadaşıyla falan.
Bunlar abi erkek erkeğe.
yani Beraber romantik yaşayacak.
Güçlü.
A7.
Ne?
Nova ve Infinity derim.
Yine Alpha 7 Maneli.
Aa, güçlü takım var.
A7 ya.
Alpha 7.
A7.
Türkleri görüyorum şu an bir tek yani. Türkler bayağı güçlü. Takımınız başka bir takım tarafından köşeye sıkıştırıldı. Bir tane kayıp vermek zorundasınız. Kim verir?
Vay,
Ben kendim verirdim büyük ihtimal. Çünkü IGL'in
Rip Sylas diyecek, Sylas Rip diyecek. Bak gör. En iyi IGL ölü IGL.
Maçlarda info olmak için arada öldüğüm de oluyor zaten. O yüzden kendimi diyorum.
Ben de direkt Rebellion'u verirdim.
Kimi verirdim? Berkin'i verirdim.
<laughs>
Silas.
Ben Nihat'ı verirdim büyük ihtimal.
Ben Yekta'yı verirdim.
Ya bunu koç söylediğinde Timber diyor ama aim konusunda ya da risk açısından Berkin çok daha riskli oynadığı için Berkin diyorum ben. Sylas.
Benim Timber deme sebebim şu yüzden.
Adadan veda ediyor belki.
Takım içinde daha doğrusu GE vesaire gelemediği için. Yani onu kaybetmemiz yani çok bir etki yapmaz diye düşünüyorduk başta.
Sylas ölünce LoL'e geçiyor oğlum.
Fark ettik ki Berkin daha fazla risk alıyor. Onu kaybetmemiz daha doğru.
Sylas LoL'e geçiyor.
Ben Yekta'nın şey yapmasını isterdim, ölmesini isterdim. Çünkü öldüğü zaman iyi info verebilen biri.
İlk maçtan win gelir mi? Ben geleceğini düşünüyorum bu arada.
İlk maçtan win'i büyük ihtimal alacağız.
Büyük ihtimalle ilk maç bize yazılır ya. Sylas hep ters köşe yapıyor.
Her zamanki gibi bizi desteklemeyi unutmayın. Elimizden geleni yapacağız.
Baksana
Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz.
Vallahi. Yorumlara bakıyorum bir.
Nobody Sylas gelmez.
<laughs> Barış G ekibi hariç hepsine başarılar. Ya siktir git, sanki senin başarınla geldik biz buraya piç.
Çocukların ne suçu var?
Ne abicim bu? Sanki senin başarınla geldik biz buraya. Sanki bu takım böyle sen başarı dileyeceksin, olacak olmayacak. Ulan senin var ya bin katın, senin bin kat kaliteli insanlar bu takımı destekliyor. Senin gibi... Bakacağım videosuna.
Kapat kapat kapat, o ne lan?
Kaç şunların fotoğraflarını çekeyim hemen. Facebook'a koyalım.
Koy koy Facebook'a.
Bahiseye atarsın.
Ne şunu?
Bakamıyorum.
Ya.
Çek çek bahiseye atarsın.
Çek çek Barışçı'ya atarsın diyor ya. Ne?
Yok lan yok. Çok eski bu.
lan, Lan Barışçı'ya atar. Aa 31 Mayıs 2012. Lan ileriyi görmüş çocuk.
Çek çek bahiseye atarsın.
Ne?
Bahis C mi?
What?
Çek çek bahiseye atarsın. Çek çek bahiseye atarsın.
O zamandan görmüş seni.
Çek çek bahiseye atarsın.
Kim lan Barışçı? 2012'de oğlum bu video.
Ver şunu atayım ben tarlaya.
Tut hadi at. Bırak. Çek çek bahiseye atarsın.
Behzat Ç diyor evet. Tabii tabii.
Tut
bak sonra ya.
Kabilenin büyücüsü. Bir ay önce çıktı.
Kapatsak mı şu videoyu?
Tamam bir de şuna bakalım.
Ay yazık ya. Kadir
Lan bir salın la yılanı. Tamam arkadaşlar.
Bu çocuğun yılanla zoru ne ya?
Ben anlamadım abi.
Ha, acil kapatın ya.
Değişik bir kardeşimiz.